Yepyeni bir o kadar dop dolu bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Arka Sokaklar 603. Bölüm fragmanı hakkında ve yaşanacak olan gelişmeleri aktarmaya çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi Arka Sokaklar son zamanlarda gündemde iyice tansiyon yükselmesine sebep olmuştu. Ali'nin diziye veda etmesiyle birlikte ekip arayışlarına devam ederken bir de size iyi bir haberle, yani müjdeli bir haberle sizlere duyurmak istemiştik. Daha önceki sezonda Arka Sokaklar dizisinde ayrılan Tekin Çoban yani Onur Bay diziye veda etmişti ve Almanya'ya Metin'in yanına gitmeye karar vermişti ve bu nedenden dolayı Onur Bay diziden çıkmıştı. Lakin Onur Bay'ın diziden çıkarak başka bir diziye geçmesiyle ve Son Yaz adlı televizyon dizisinin de final yapmasıyla birlikte boşa kalan Onur Bay yani Tekin Çoban tekrardan Arka Sokaklar setine dönmeyi planlamaktadır. Planlama böyle giderse arkadaşlar ve Erler Film tarafından da eğer ki bu uygun göründüğü takdirde tekrardan Tekin Çoban diziye karakter vermeye, yani hayat vermeye başlayacaktır. Eğer ki sizler de Tekin Çoban'ın diziye tekrardan geri gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bu videomuzu beğenmeyi de unutmayınız. Unutmayın ki bundan sonra her süreçte Arka Sokaklar'ın bütün fragmanları, analizlerini sizler için bu kanalımızda göstermeye çalışacağız. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.